Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır buralarda yoktum. Olmamamın en büyük sebeplerinden biri bugün size bahsedeceğim olan iş tecrübelerimle alakalı şeylerdi. Çünkü çok yoğun bir iş hayatım vardı ve buraya ayıracak vaktim hiç olmuyordu maalesef. Ben de ilk videomu sizin en çok merak ettiğiniz şeylerden biri olan iş tecrübelerim hakkında konuşarak yapmak istedim. Şöyle bakarsanız aslında çok bir iş tecrübem yok fakat hep böyle güzel yerlerde, bana bir şeyler katabilecek yerlerde çalıştığım için iş tecrübelerim aslında güzel geliyor kulağa. Şöyle, ben 2019 yılında 2 yıllık üniversiteden mezun oldum. 2 yıl hakkında konuştuğum çok videom var. Onlara bakmanızı tavsiye ederim. Burada kısaca özet geçip videoya devam edeceğim çünkü. 2 yıllık okudum çünkü ben lisede de grafik tasarım okuduğum için 2 yıl bana yeterli geldi. Çünkü bizde aslında çok fazla eğitime değil de daha çok şöyle anlatayım size, portfolyo dediğimiz işlerimizin yapıldığı dosyalara bakıyorlar. Bu yüzden ben de 2 yıl eğitim bana yeterli gelebileceğini düşündüm ve 2 yılla eğitimimi sonlandırdım. Ama açık öğretimden medya ve iletişim tarzı, web tasarımı tarzı bölümleri hala okumaya devam ediyorum. İlk olarak iş bulmak konusunda çok büyük endişelerinizin olduğunu fark ettim yorumlarda. İşte iş bulabildim mi? İş bulmak zor mu bu meslekte? Bunları gördüm. Şöyle söylemem gerekirse, evet, ilk 6 ay boyunca ben de çok üstüne gittim. İş bulacağım, çalışacağım, iş bulacağım, çalışacağım. Yani sürekli böyle üstüne gittim, üstüne gittim, iş aradım, iş aradım. Çok fazla iş görüşmesine gittim. Red de yedim. Tamam gel diyenler oldu, benim beğenmediklerim oldu. Bir de şöyle, yeni mezun olduğunuz halde sizden böyle şey istiyorlar, tecrübe. Okula mesela haber veriyorsun, diyorsun ki yeni mezun öğrencilerinizden işe almak istiyoruz. Sonra görüşmeye gidiyorsun, sana tecrübe soruyor ve tecrüben olmadığı için seni işe almıyor. Buradaki dengesizlik aslında benim biraz çelişki diyelim. Kafamı karıştırdı. Çünkü hem yeni mezun öğrenci istiyorsun, hem yeni mezun gittiğim için tecrübem yok ve sen bunu eksi puan olarak değerlendiriyorsun. Nasıl olacak diye böyle bir düşünceye kapıldım. Sonra bayağı bir iş görüşmesine gidip olumlu sonuç alamayınca ben artık saldım. Dedim ki belki de çok fazla üstüne gittiğim için olmuyor. Saldım. Ondan sonra saldıktan sonra 2 hafta sonra bir işe başladım. İlk iş deneyimim stajım dışında. Ben stajımı da çok güzel bir yerde yaptım. Hem lise stajımı hem üniversite stajımı aynı yerde yaptım. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde yapmıştım stajlarımı. O yüzden çok etkili. Onlarla alakalı konuştuğum videolarım da var. Kanalımdan bulabilirsiniz onları da. Neyse, ondan sonra ben buraya başladım ve burada 3 ay çalışabildim. Neden 3 ay çalışabildim? Bu arada 2019'un Aralık ayında girip 2020'nin Mart ayında çıktım. Neden çok az çalışabildiğimi aslında şu an tarihleri söylediğimde anlayabilirsiniz. Öncelikle tecrübelerimden bahsedeyim. Sonra neden çıktığıma geleceğim. Çalıştığım firma bir dergi firmasıydı. Tekstil dergisi yapıyordu ve yurt dışındaki fuarlara, tekstil fuarlarına ve iplik fuarlarına dergi yapan bir şirkette. İsmi de Fair World Magazine'de, buraya yazarım. Fair World Magazine'de İngilizce bir dergiydi. Bütün içerikler geliyordu. Ben de mizampaj dediğimiz dergi sayfalarını yapıyordum. Daha sonra baskıya gönderiyordum. Ayrıca orada tek çalışan bendim ve bu yüzden muhasebe işleri, kargo işleri hepsiyle ben ilgileniyordum ama bana ağır gelmiyordu. Çünkü hem genç olmamın verdiği bir şey vardı, hem de dergiyi bir süre sonra bitiriyorsunuz ve başka bir işiniz kalmıyor. Sonra kendinize bir iş edinmeye, iş aramaya başlıyorsunuz. Bu sefer onları yapmak cazip geliyor size ve tek orada çalışan insan ben olduğum için canım sıkılıyordu. Bunları yapınca can sıkıntım geçiyordu ve ben de bundan çok memnundum açıkçası. Daha sonra orada çalıştım, çalıştım, çalıştım. Bir kere taşındık hatta. Ondan sonra yurt dışına gittiği için patronum sürekli ve fuarlar durdurulduğu için benim orada yapacak bir şeyim kalmadı. Yani dergi yapabileceğim bir şeyim kalmadı. Dergileri birkaç sayı daha dışarıdan yapmaya devam ettim. Ama oradan işten ayrıldıktan sonra Vitamin Grup diye bir yerde çalışmaya başladım. Orada da yaklaşık bir ay çalıştım çünkü ilaç üretiyorlardı ve ben astım hastasıyım. İlaç kokuları beni çok etkiledi. Bir de İşkur'la işe girecektim. İşkur o sıra şeyleri kapatınca da benim oradaki şeyim kapanmış oldu. Daha sonra orada ilaçların ambalajlarını, etiketlerini, ürettikleri her şeyin ambalajını ve etiketini tasarlayan kişiydim. Görselleriyle ilgilenen kişiydim. Oradaki işim inanılmaz zevkliydi bu arada. Sürekli ambalaj tasarlıyorsunuz ve ambalaj tasarlamak gerçekten çok hoş bir şey, çok güzel bir şey. Oradan da o şekilde ayrıldım ama her gittiğim yerden inanılmaz dostluklar, ablalar, abiler, kendi patronlarım da hepsi çok iyiydi, edindim. Gözlerim doluyor hatta çünkü her iş yerimden hiçbir şekilde bir tartışmasız ayrıldım. Herkesi çok severim, hala daha konuşurum herkesle. Vitamin Grup'tan sonra ben bir yıl boyunca hiç çalışmadım. Bir ara bir modelistlik denemem oldu Aksem Konfeksiyon'la. Modelistlik yetiştirilmek üzere modelist aranıyor diye bir ilan vardı. Bir tanıdığım vasıtasıyla bu arada oraya girmiştim. Ama baktım modelistlik bana göre bir şey değil. AutoCAD kullanıyorlardı. Hiç hiç ama hiç benlik bir program değildi. O yüzden onu bıraktım.
Ben Vitamin Grup'tan ayrıldıktan sonra aslında dedim ki ya ben daha 20, o zamanlar 21 yaşındaydım geçen sene. Ben dedim daha 21 yaşındayım. Yani 21 yaşıma gireli 3 ay falan olmuştu. 21 yaşındayım ve ben şu andan bir şeyler kurarsam geleceğimle alakalı ileride çok daha başarılı olabilirim. Kendi işimi şimdiden kurabilirim gibi bir düşüncem oldu. Şöyle bir şey yaptım. Kendime bir online şirket diyelim. O tarz bir şey açtım. Yani kendime aslında online bir şirket açmış oldum. Arkadaşımla ortak bir şekilde. O da desen çiziyordu. Onunla ortak bir şey açmış olduk. Ondan sonra oradan bana çok fazla iş gelmeye başladı. Dergi yaptığım tekstil firmalarının ilan tasarımlarını da yapıyorsunuz bu arada dergiye koymak için. Onlardan müşterilerim oldu. Biyonluğa kayıt oldum o şirket hesabıyla. Oradan çok müşteri geldi ve ben kendi işimi yapmaya başladım. İşte düğün, nişan çekimlerine gitmeye başladım. İnsanlara kartvizit, logo, davetiye, fotoğraf işlemek, albüm yapmak, bu albümlerin basımını göndermek ve ben bir kartvizit yapıyorsam bunu baskısıyla birlikte gönderiyordum ve ona göre bir ücret alıyordum. Alıyordum dediğime bakmayın, hala da işim şu an çok güzel büyümüş bir şekilde. Sonra ben Mart 2020'de Vitamin Grup'tan ayrıldıktan sonra, aksini hiç saymıyorum çünkü 2 haftalık bir deneyimdi benim için. 2020'de Vitamin Grup'tan ayrıldıktan sonra özel ders de vermeye başladım. Yani insanlara grafik tasarımın programlarını, temel bilgilerini öğretmeye başladım. Şu anda da yine öğrencilerim var. Aslında eğer bu konuda bir eğitim almak istiyorsanız aşağıda Instagram hesabım bulunuyor. Oradan bana ulaşıp özel ders dileklerinizi de verebilirsiniz. Özel ders de veriyorum şu anda. Daha sonra özel ders ilerledi, ilerledi, ilerledi. Gerçekten özel ders konusunda da güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Baktım bir yıl, tam bir yıl, tam bir yıl 18 Mart'ta ayrılmıştım. 22 Mart'ta en son ayrıldığım iş yerime girdim. Çünkü baktım ki evde depresyona giriyorum. Geceleri yaşıyorum, gündüzleri uyuyorum. Gece uyanığım, yemeklerimi falan gündüz yiyorum. Zaten aldığım kilolardan da anlamışsınızdır ki bu vermiş halim. Ben size <laughs> öyle söyleyeyim. Daha sonra baktım ben olmuyor yani. Sonra rastgele iş başvuruları yapmaya başladım. Rastgele rastgele. Sonra bu en son çalıştığım yerde işe başladım. Tam bir yıl sonra. Burada da 3 aylığına anlaşmıştım zaten. 3 aylığına işe girdim. Aynı anda tekrar kendi Eglove tasarım bu arada şirketimin adı.
Eglow'dan işlerimi yapmaya devam ettim. Özel derslerime devam ettim. Bu şekilde ilerledim. Sorvella Parfüm'de çalışıyordum. Sorvella Parfüm Polonya markası. Orada sosyal medyayı yönetip kargolarla ilgileniyordum. Sosyal medyasının tamamıyla ben ilgileniyordum. Sorvella Parfüm Türkiye'de Instagram'da aratırsanız zaten benim paylaşımlarımı görürsünüz. Çok yeni ayrıldım zaten o iş yerinden. Orada ama güzel şeyler oldu. Sosyal medya deneyimim de olmuş oldu bu şekilde. Şimdi de Temmuz ayında oradan ayrıldım ben. Şimdi de kendi firmamla işler yapıyorum. İlerleyen zamanlarda inşallah isim hakkı her şeyini alıp resmi bir kurum olma yolunda ilerliyorum şu anda. Çok şükür işlerim çok iyi. Dediğim gibi özel dersler bana çok güzel şeyler kattı. İnsanları tanımamda, öğretmen olmak gibi bir düşünce uyandırdı bende. Şu an 22 yaşındayım. 23'e girmeme çok az kaldı. Ocak'ta 23 olacağım artık. Ve dedim ki ben kesinlikle 4 yılda tamamlayıp öğretmen olmalıyım. Yani benim iş tecrübelerim bu şekilde. İş tecrübelerimin hepsinde gerçekten şunu gördüm. Yani iş görüşmelerine gittiğinizde dil biliyor musunuz? Ne kadar süredir çalışıyorsunuz? Hiç çalışmadıysanız bile işleriniz nasıl? Yani o sizden bir portfolyo istiyorlar çünkü. İşleriniz nasıl? Bunlara bakıyorlar. Oturmanıza, kalkmanıza, konuşmanıza, özellikle diksiyon çok önemli. Özellikle oturup kalkmanıza bu arada. Bilgisayarda şöyle yayılıp oturamazsınız. Dik, dik bir şekilde. Ve ne kadar yaratıcısınız, ne kadar özgün işler yapıyorsunuz, işinizi ne kadar seviyorsunuz, hızınız nasıl, bunlara bakıyorlar. Size verebileceğim tavsiye yeni mezun olup iş arayanlara ya da bu bölümü okuyup işle alakalı endişeleri olan takipçilerime şunu önerebilirim. Kesinlikle kendinize güvenin. Öncelikle özgüven çok önemli. Siz kendinize güveniyorsanız, işinize, hayal gücünüze yani güveniyorsanız, kısacası bu bölümle alakalı mesleğinizi yapış şeklinize ve kendinize güveniyorsanız her iş oluyor ve kesinlikle negatif düşüncelere kapılmayın. Her zaman hayatımızda her şey olmaz. Ve en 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 önemli şey, mesleğinizi severek mi yapıyorsunuz yoksa öyle güzel para var diye mi yapıyorsunuz? Bir ikincisi, sürekli bana işte abla ne kadar kazanıyorsun? Maaşlar ne kadar? Öncelikle ben bunları söylemek istiyorum. Çünkü artık kendi paramı kazanıyorum ama çalıştığım yerlerdeki paralarımı söyleyebilirim. Niye söylemeyeyim? Şu devirde aslında asgari ücretin üstüyle çalışmak çok zor. Özellikle yaşınız gençse, çok fazla tecrübeniz yoksa ve korona gibi bir döneme denk geldim ben maalesef. Ben bütün çalıştığım iş yerlerinde asgari ücretle çalıştım.
Bunu açık açık söylüyorum. Ama ben kendi işimi kurduğumdan beri asgari ücretin neredeyse 4 katını kazanıyorum. YouTube'a da başlayabilirsiniz. Bizim alanımızla alakalı çok fazla bir şey üreten insan yok farkındaysanız. O yüzden oradan da bir yakalayış yapıp YouTube'dan da para kazanabilirsiniz. Freelancerlık diye bir şey var. Sadece evden çalışıyorsunuz, bir yere bağlı çalışmıyorsunuz. Yaptığınız işe bir fiyat biçiyorsunuz ve o şekilde çalışıyorsunuz. Ama dediğim gibi maaşlar bu şekilde. En fazla benim gördüğüm grafik tasarımda maaş alan, yani benim seviyemde, benim yaşıtlarımdan olan insanlar 4000, 5000, en fazla bilemediniz 6000 lira kazanıyorlar. Tabii ki de daha fazla kazanan vardır. Ama tabii bu İstanbul gibi bu mesleğin göbeği bir yerde çalışıyorsanız olan bir şey. Ben Bursa'da çalışıyorum ve dediğim gibi kendi işimi yaptığımdan beri çok daha fazla para kazanıyorum. Bu işte tabii ki her zaman asgari ücretle kalmıyorsanız, çok devam ettiğiniz sürece dediğim fiyatlara, hatta daha bile üstüne çıkan paralar kazanabilirsiniz. Ama başlangıç seviyesinde bilin ki en fazla 3500 kazanırsınız. Yani bunu açıkça size söylemem gerekiyor çünkü soruyorsunuz. Ama tecrübeniz ilerledikçe, kendinizi kanıtladıkça bu paralar her zaman artıyor. Ama benim size tavsiyem, bir yerde çalışırsanız bile ek iş yapmaya devam edin. Kendi işinizi kurun her şeyden önce. Bakın en ufak bir şey, yani küçük bir başlangıç seviyesinde insanlara özel ders vererek çiziminiz iyidir, çizim dersi verin, programınız iyidir, program dersi verin. Mesela ben bir öğrencime ders verirken Wacom tablet kullanmayı öğrendim. Wacom tablet kullanmayı bilmiyordum ama ona ders verirken o benden onu istediği için Wacom tablet aldım ve bunu öğrendim. Sonra ona ders verdim. Şu anki öğrencimle de mesela Wacom tablet kullanmayı öğreneceğiz. Şu an daha ilk dersim öğrencimde ve 12 yaşında bir kız çocuğu. Gayet hevesli. Dediğim gibi almak isteyenler varsa benimle iletişime geçebilirler. Eğer ki işle alakalı bir sorunuz varsa tekrardan bana yazabilirsiniz yine Instagram'dan. Artık bir şekilde YouTube'a geri dönmeyi düşünüyorum. Böyle videolarımı devam etmeyi düşünüyorum. Umarım herkes için faydalı olan bu kanal bu hızla devam eder. Umarım motivasyonumu kaybetmem. Hazır böyle evdeyim. Uzun bir sürede bir yere çalışmayı düşünmüyorum. Böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Aslında ben bu çalışmakla alakalı kaç tane vlog başladım. Kaç tane ama <laughs> iş yerindeyken. Hep kendi ofisim, kendime ait odam vardı. Hep böyle başladım, başladım, başladım. Sonra hep yarım kaldı. Bir şey oldu. İşten ayrıldım. Problemlerim oldu bazı. Hayatımda stres yaratan şeylerim oldu. O yüzden hep kaldı. Ama eğer isterseniz evde çalışırken ki, ders verirken ki hallerimi size vloglayabilirim. Bak, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı videonun altına, Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Hoşçakalın.